Evet, şimdi troll zamanı. Haydi bakalım.
Sabah sabah kim geldi ya? Geldim geldim, patlama. He? Sizin ne işiniz var burada?
Ya aslında biz özür dilemeye geldik fakir. Size dün çok haksızlık ettik.
Vay vay vay, demek ki akıllandınız. Aferin, şöyle yola gelin.
Evet fakir, gelin şöyle sarılalım.
Haklısın.
<laughs> Gerçekten sizden özür dileyeceğimizi mi sandınız?
Ulan senin yapacağın işi ben var ya ne hale getirdim bize.
Bence çok tatlı oldunuz. Bu kanalizasyon tam size göre.
Ulan sizden adam olmayacağını tahmin etmeliydik.
Vay kardeşim, bu film güzelmiş. E herhalde oğlum, benim açtığım film ne zaman kötü oldu? Aa şuna bak, bu örümcek adam değil mi? İşte geldi. Evet evet o. Aa ne vuruyorsun? He, ben vurmadım. Cinler mi vurdu? Oğlum sen hayal mi görüyorsun? Vallahi ben vurmadım. Neyse bir daha vurma. Ya bak git işine ya, sanki ben vurdum. Aa kardeşim bak, bu düşmanı Venom. Evet biliyorum. Aa, ya yeter ya. Ne vurup duruyorsun, ne vuruyorsun? Aa dur, ne yapıyorsun? Bırak beni, ben vurmadım, ne yapıyorsun? Oğlum bir de yalan konuşma bana, yeter artık. Ne oluyor burada? Ayrılın çabuk çocuklar. Ne yapıyorsunuz siz? Ayrılın diyorum size.
Çocuklar kavga etmeyin.
Hı? Olamaz. T N T patlayacak. Aa! Aa!
Süper troll. Trollemeye devam edeceğim.
Aa, manyak kedi senin ben var ya.
<laughs> Güle güle. Evet, yukarısı tamam. Şu çeşmeyi de açalım şimdi. İşte böyle. Zengin ve ailesi gelene kadar burasını su basar. Çabuk çabuk, ben artık gidebilirim. Her an gelebilirler.
Bayağı bir alışveriş yaptık. Süper oldu. Hadi artık eve gidelim canım ailem. Keşke Rüzgar da gelseydi ama o çalışıyor bugün.
Evet aşkım, Rüzgar dönercide çalışıyor.
Evet, eve geldik. Güzelce dinlenelim. Hı, olamaz, ne oluyor? Hayır ya, bu ne? Şu halimize bak ya, sırılsıklam olduk. Defol git buradan, ne yapıyorsun sen ya? Bıktım artık bu kaslı yaratıklardan ya, bıktım. Nedir şunlardan çektiğimiz? Giysileri de yeni almıştık, sırılsıklam olduk ya. Evet, hazır olun, şimdi combo troll yapacağız. Şehirde yarışan arabalar var. Ve bu tarafa doğru geliyorlar, hazır olun. Arda'nın bakkalında da bir sürü müşteri var. Şimdi ben elimdeki torpilleri bakkalın içine atacağım. İçeridekiler korkup kaçarken siz de elinizdeki yağları yola dökeceksiniz. Bu tarafa doğru gelen arabalar bu yağlar sayesinde kayacak. Ve ortalık savaş alanı. Haydi bakalım başlıyoruz. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hı?
Alın bakalım size bir torpil.
Hı? Hayır. Olamaz. Kaçın çabuk.
Evet, yağları dökelim.
Tamam, döküyorum.
Olamaz, kaçın çabuk. Hayır olamaz. Hayır.
Hı, ne oluyor? Bu ne kardeşim böyle?
Ne oluyor be, bu araba nereden çıktı?
Hadi çocuklar, troll başarılı, gidelim hemen.
Evet, çok eğlenceliydi patron, bir daha yapalım lütfen.
Tamam tamam yaparız. Aa!
Ya ne oluyor ya, ortalık savaş alanına döndü. Ne yapıyor bunlar, amaçları ne? Fakir zombi iyi misin? Şuraya bak ya, dükkanın içine girdi araba resmen.
Hadi çocuklar hadi trole devam edeceğiz. Yürüyün çabuk.
Patron, sırada kim var? Kimi trollüyoruz?
Sıra polislerde, hazır olun. Çok eğlenceli olacak.
Ya Aslı, bıktım artık bunların trollerinden. Ay ben de Kerem, gerçekten. Herkesi trollüyorlar, yeter artık.
Ha, işte oradalar. Hazır mısınız?
Hı, işte oradalar. Şimdi sorarım size, gelin buraya. Kaçırmayalım elimizden, yürü Aslı.
Evet geliyorlar. Bir şey çaktırmayın.
İşte buradasınız, bir yere kaçamazsınız. Çabuk elinizi kaldırıp teslim olun.
Kerem komiser tamam sakin olun. Gerçekten şu ana kadar büyük hatalar yaptık. Özür dileriz. Lütfen özür olarak bu tatlı sakızları kabul edin. Sonra isterseniz bizi hapse atarsınız.
İyi de neden yapıyorsunuz böyle şeyler? Madem ki pişman oluyorsunuz.
Evet Kerem komiser ne desen haklısın. Lütfen bu sakızları özür olarak kabul edin.
İyi tamam öyle olsun. Verin bakalım şu sakızları. Güzelmiş ya. Evet güzelmiş.
Evet evet güzeldir.
Güle güle.
Güle güle kendinize iyi bakın. Uzaylılara dikkat edin. Orası biraz yüksektir çünkü. Hoşçakalın bay bay. Hoşçakalın. Süper ya süper. Çok iyi gidiyoruz. Hadi hadi trole devam edelim çocuklar. Evet oltayı attık, balığı bekliyoruz. Bakalım parayı fark edecek mi? Hadi hadi gör artık şu parayı. Senin için özel iki yüz lira görmedi mi?
Hı? iki yüz lira. Gel buraya. Kaçma. Gel buraya diyorum.
İşte geliyor güzel balık oltaya düştü.
Gel buraya, güzel para benim olacaksın. Gel buraya diyorum.
Evet biraz daha yaklaş süper.
Hadi patron, çok az kaldı, geliyor.
Evet gel buraya.
Gel buraya.
İşte bu. İnsanları trollemeye bayılıyorum. Devam edeceğim. Daha çok insanı trolleyeceğim.
Evet çocuklar, dersimiz matematik.
Öğretmenim ben matematikten fazla anlamam.
Anlayacaksın o zaman, o kadar.
Hanzo da matematik öğrenmek istiyor.
Öğretmenim hadi sorular sorun bize.
Tamam, iyi dinleyin. Soru bir geliyor.
Bir iki, bir iki, son iki.
Ha? Bu sesler ne? Ne oluyor?
Evet, çalışmaya devam ediyoruz. Aferin arkadaşlar. Bir iki, bir iki, son iki.
Ne oluyor ya? Bu sesler ne?
Çalışmaya devam edelim.
Ders işliyoruz şurada. Ne oluyor? Alo birader, sorarım ben şimdi size.
Evet arkadaşlar, esneme hareketlerine devam ediyoruz.
Olamaz, çabuk Baldi adamları dövecek.
Çok güzel. Evet, derslerini de böldük. Süper gidiyoruz ya. Troller harika. Aşağı geliyorlar.
Ne yapıyorsunuz siz ya? Ne yapıyorsunuz? Yukarıda ders işliyoruz. Çalışacak başka yer mi bulamadınız? Şimdi sizi iyi bir pataklardım da dua edin kaslısınız.
Ha, patron şunu iyi bir benzetelim.
Hayır, Baldi öğretmenimiz artık iyi birisi. Ondan uzak durun, uyarıyorum sizi.
Evet, Baldi'yi seviyoruz biz. Uzak durun Baldi'den.
Hadi hadi gidelim. İşte oradalar. Okulun bahçesindeler.
Yeter artık ya. Şimdi de çocukları trollüyorlar. He, olamaz. Diğerleri de geliyor.
Patron, trollediğimiz herkes buraya geliyor.
Yeter artık ya, yeter. Gelin buraya, tutuklusunuz. Nedir sizden bu çektiğimiz?
Ee, tamam tamam sakin olun. Söz veriyoruz, bundan sonra kimseyi trollemeyeceğiz. Gerçekten bak, artık iyi birisi olmaya karar verdik.
Evet, bundan sonra sizlere yardım edeceğiz.
Artık kötülük yapmayacağız.
Hı? Olamaz, meteor düşüyor.
Ha?
Bu meteor neydi böyle? Siz mi yaptınız bunu da?
Hayır, bunu vallahi biz yapmadık.
Biz gidip şu meteora bir bakalım ya. Bunlar yapmadık diyor. Nereden geldi bu meteor? Gelin çabuk, hadi gidelim çabuk. Nereden geldi bu meteor? İşte meteor orada. Olamaz, saklanın çabuk. Ne oluyor? Ee, sakin olun, benim benim. Aref. Kusura bakmayın, bir hata oldu da. Aref, ne yapıyorsun sen ya? Ödümüz patladı. Kusura bakmayın, önemli bir işle uğraşıyordum. Şehrimizin geleceğini etkileyen bir durumdu bu. Zamanla anlayacaksınız.